Evet arkadaşlar, Şiveli Matematik kanalına hoş geldiniz. Sizlerle birlikte T Y T'de başarıya ulaşacağımıza inanıyorum. Şimdi sorularımızı eğlenceli tarzımızla sizlere aktarmaya çalışacağız. Mesela ilk sorumuzda ne demiş? Amanın lo, bu soruyu nasıl çözerik ki? Bir düşünek bakalım. Şimdi kardeşim burada hepsi üç olarak verilmiş tabanların ya. O zaman ben burada eşit bir şeyler bulmam lazım gibi lo. Hepsini ben üç üssü altı parantezine atsam acaba bir işe yarar mı ki? üç üssü altı çarpı desem parantezimizi açtık. Şimdi üç üssü altının burada hepsini aldım mı kardeşim? Aldım. O zaman buraya bir kaldı. Çünkü hepsini aldık. Artı. Şimdi üç üssü yedinin içindeki üç üssü altıyı aldık mıydı kardeş? yediden altıyı çıkartsam ne kalır? bir kalmaz mı? O zaman üç üssü bir kaldı burada. Artı. Şimdi kardeşim üç üssü altıyı alıyorsun sekizden. O zaman sekizden altıyı çıkart. Bunu da yaparsın zar. üç üssü iki kalır kardeş. Bölü. Aşağı tarafta da hepsinde ortak üç üssü üç var gibi la. üç üssü üçü yazdım. Parantezimizi açıyoruz. E, üç üssü üçün hepsini aldım kardeş. bir kaldı. Artı. E, dörtten bu sefer üçü çıkarttım. Çünkü üç olarak alıyorum ortaklığı. üç üssü bir kaldı. Artı. E, beşten üç çıkarttım. iki kaldı. Şimdi bakın burada çok güzel şeyler oldu. Birbiriyle aynı tıpatıp. Aman yarabbim. Birbirine aynı şeyler geldi yukarıda ve aşağıda ya. O durumda ne örüyorduk? Bu ikisi birbirini sadeleştirir mi? Aynen öyle. Geriye ne kaldı? Abu, ortaokuldan beri öğrendiğimiz üslü sayılarda bölme kaldı ya. Tabanları aynı olanları nasıl bölüyorduk? Ortak tabanı yazdık. Üstleri birbirinden çıkarıverdik. Gitti lo. altıdan üç çıktı. üç. E üç üssü üçü de nasıl hesaplayacağınızı ben mi söyleyeyim? Ben söyleyeyim tabii. Ben anlatıyorum yani. üç üssü üçü. Bunun anlamı neydi? Tabanı üst kadar yaz. üçü üç kere yazdım. E şimdi bunları ne yapacağım? Çarpacağım. üç kere üç dokuz. E dokuz kere üç de bence yirmi yedi yapar yani. E sorumuzu ne yaptık? Çok kolaylığıyla çözdük. Anlaşıldığını umuyorum yani arkadaşlar. O zaman burayı temizleyeyim. yirmi yedi gideyim D şıkkını işaretleyeyim.
Bak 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 nasıl işaretliyorum bak. Bak hoppa böyle yuvarlak için alın. Yalnız gençler siz optikte işaretlerken içini doldurmayı unutmayın yoksa okumaz ha. İkinci sorumuza geçecek. İkinci soru pek bir afilli duruyor ha. X'ler neyim var yani orada? Temel düzeyde x neyim olacaksa biz nasıl yapacağız bu soruyu acaba bir düşünek bakalım. Şimdi iki üslü sayı birbirine eşit duruyor. E bu durumda biri de kareymiş, biri de dördüncü kuvvetmiş. Bu bence şu durumda gerçekleşir. Mesela bakın iki üssü dört ve dört üssü iki. Bu zaten tek bir örnektir. Üsleri farklı olduğu halde birbirine eşit olan tektir yani dünyada tek. Bunun dışında bir şey bulunamaz yani, imkansız. İkisi de on altı yapıyor. Kurban olduğum Rabbim yaratmış böyle bir şey yani. Biz de o zaman bu tabloyu elde etmeye çalışacağız ilk başta. İçerinin dört olmasını sağlamam lazım. E şimdi içerinin dört olmasını sağlayacaksam x kare artı iki dörde eşit olmalı. E ikiyi karşıya gönderdik. Abo nasıl da ağırmış. Göndermesi de zor. Ha. Eksi iki olarak gitti. X kare eşittir dört eksi ikiden iki. E x bu durumda ne gelir? Karesi iki olan sayılar kök iki veya eksi kök iki kardeşim. Şimdi bunları bulduk. E bir de ne olacak? Şu x eksi biri ben ikiye eşitlemeliyim. Baba eksi bir nasıl karşıya atıyorum? Baba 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 nasıl at? Çok pek bir ağır oldu be. Artı bir diye gitti. X o zaman buradan ne geldi kardeşim? üç geldi. O zaman birinci durumumuzu yaptık. Başka nasıl neler olabilir düşünmem lazım. Şimdi nasıl bulacağım ben bunu? Pek de zor bir soruymuş ha. Şimdi ben biliyorum ki sıfırın karesi sıfır, sıfırın dördüncü kuvveti de sıfır. O zaman bu içeriler sıfır olabilir. He, x kare artı iki sıfır yapılabilir mi? Yapılamaz. Çünkü ikisi de pozitif. Pozitifler toplanınca pozitif gelir bence yani. Bunu düşünün. Ama x eksi biri ben ne yapabilirim kardeşim? sıfır yapabilirim. Bunun için bir vermem lazım. E bir verdiğim zaman burada burası sıfır oluyor ama burası üç oluyor. Demek ki bu sıfır için geçerli bir durum olamaz.
Ya kardeş başka neler olabilir ya? Düşünün bulak yani. Hep ben ne düşüneceğim ya? Şimdi ben buraların ikisinde ne yapabilirim? bir yapsam birin karesi bir. birin karesi bir. birin dördüncü kuvveti bir. O zaman ben burayı bir yapmaya çalışsam x kareye i desem eksi bir gelir değil mi? Karmaşık sayılarımız var. Biz onları bilmiyoruz daha. Karıştırmayın kardeş aklınızı. İ desem eksi bir olarak geldi. Vallahi burası oluyor. Ama bu olmuyor. O zaman ben bu soruyu çözemedim. Ben üç buluyorum abi. Bunları topluyorum. üç geliyor şıklarda. üç neyim yok. Ne yapsak ki? Bu soruyu atlayak şimdi kardeş yani. Böyle de sorulmaz ki, bu sınava insan giriyor ya. Allah Allah. Temizliyorum. Vallahi bu sınava insan giriyor. Bu soruyu gençlere sorulur mu? Yazık günah ya. Şimdi diğer sorumuza bakak bari. Şimdi eşitliğini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Gene x neyim karıştırmış burada var ya, ne öğrecek bilmiyorum yani. Bakak bakalım da. Şimdi bence bir üslü sayının bir olabilmesi için üslü sayının bir olabilmesi için tabanının bir olması lazım. Veya tabanının eksi bir olup üssünün çift olması lazım. Bunları bir deneyelim kardeş. E, x eksi iki bire eşitse baba karşıya atıyorum. Abo, abo nasıl da ağır. Artı iki diye gitti. X eşittir beşi buldum. O zaman x beş olabilir. E, eksi bire eşitlemek istersem x eksi iki eşittir eksi bir desem baba baba bunu gene attık, artı iki diye gitti. E şimdi burada bunu nasıl toplayacak? ikinin işaretini almam lazım. Çünkü iki birden daha büyük. ikinin işareti pozitif olduğu için artı. iki ile bir zıt olduğu için bunları çıkarttım. bir. X eşittir artı bir. Ama bu hemen alınmaması gereken bir şey. Üssünün de çift olması gerekiyor demiştik. X'e ben bir yazsam burası üç yapıyor. O zaman ben burada bunu alamam. Çünkü neden? İçerisi eksi bir oldu, üssü üç oldu. Cümle alem laf eder yani. Birin, ne, <laughs> birin tek kuvvetine bir demiş adamlar, yani eksi birin tek kuvvetine bir demiş bu adamlar diye laf neyim çıkar olmaz. O yüzden biri kabul edemiyoruz. Şimdi o zaman biz burada üssümüzün sıfır olduğunda da neyi biliyorduk?
Üslü sayıların bire eşit olduğunu biliyorduk. X kare eksi dördü sıfır yapmak isteyik. Burada iki versem dört eksi dört sıfır. Eksi iki versem dört eksi dört sıfır. Bu ikisi olabiliyor mu acaba? Şimdi bakın arkadaşlar, şu ikiyi kabul ettiğinizde burası sıfır olur, üssü de sıfır olur. Bu bir belirsizliktir. Yani bunu Einstein neyim bile bulamamış. Belirsiz demişler buna. Biz de öyle kabul etmişiz. O yüzden ikiyi de alamayız. Eksi ikiyi alabiliriz ama eksi dördün sıfırıncı kuvveti birdir, doğru. O zaman bizim bulduğumuz kaç değer oldu? iki tane kardeşim. beş ve eksi iki. Bunları toplarsak üç değerini işaretleyebiliriz. Dediğim gibi siz gene ne örüyorsunuz? İçini doldurun yani optikte. Doldurmayanlar oluyor. Dışına taşıranlar oluyor. Bunlar çok hoş değil. El alem arkanızdan laf nim eder yani. O zaman bakın birinciyi çözdük. İkiyi boş geçtik. Ben sonra size ona ilgili bir şeyler yapacağım ya. Bir güzellik yaparım size. Üçü çözdük görüyorsunuz. Çok güzel de çözdüm yani. Daha ne olsun. Öğretmen neyim olsa ama iyi olurmuştu yani. Şimdi bu soruya bakalım. Bu da çok atarlı bir soru gibi. üç yüz yirmi dört üssü x ifadesinin A ve B türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Ama bu niye ki? iki x artı bire A demiş. üç x eksi bire de B neyim demiş yani bu. Arkadaşlar ya matematik temeliniz yoksa bu testi kapatın yani. Bunlar anlamanız çok zor. Şimdi iki x, iki üssü x artı birde ben artı biri şöyle aşağı indirsem kimse bana bir şey diyemez. iki üssü bir diye yazarım yani. Çünkü tabanları aynısı üstlerini topluyorduk. Bunu tersten düşündüm, bu hale getirdim. Bu A imiş. E şimdi ben şu ikiyi de karşıya bölme olarak atsam iki üssü x eşittir a bölü iki nim eder mi? Eder. Yani ben bunu bulduysam doğrudur arkadaşlar. Bizde yalan yok. üç x çarpı üç üssü eksi bir yazsam. E negatif kuvvette sayıyı şöyle tepe taklak ettiriyordu. Bunu da böyle yapsam bu b'ye eşitmiş. Kim bu b? üç x çarpı bir bölü üç. E ben şu her tarafı üç ile çarpsam şu üçten neyim kurtulsam kardeşim. üç b yaptı mı burası? Yaptı kardeş. Yani bana güvenin. Çözemeyince görüyorsunuz ikinci soruda yani atladım yapamadım dedim yani. Biz de insanız. üç x üç üssü x ne oldu? üç b neyim oldu yani. Burası çok önemli.
iki üssü x de ne oldu? A bölü iki neyim oldu yani. Şimdi bunlarla bunun ne alakası var yani? Düşünmemiz lazım. üç yüz yirmi dördü ben asal çarpanlarına neyim ayırsam? ikiye bölsem kaç yapar? Durun ben biraz zekiyim. Zihnimden hesaplayayım size söyleyeyim. yüz altmış iki yapar kardeş. ikiye bölsem seksen bir yapar. seksen biri de üçe böldük yirmi yedi. üçe böldük dokuz. üçe böldük üç. üçe böldük bir. Bu ne oldu bakın şimdi? ikiden iki tane. üçten dört tane. E bu da bunun üstüne x neyim karıştırmışlar. O zaman bunlara da biz de ne yapacak? X neyim karıştıracak yani. Şimdi iki üssü x a bölü iki idi. E burada iki tane x var. Yani bunun karesi alınmış. Bunun da karesini alırsam ben. Bunun karesini aldığım zaman iki üssü iki x yapar. E bunun da karesini alırsam a kare bölü dört neyim yapar. Bunun dördüncü kuvveti almış. O zaman burada ben de bunun dördüncü kuvvetini alırım yani. Benim böyle çılgınlıklarım olabiliyor. üç üssü dört x. Bakın şurada bunun dördüncü kuvvetini aldım. O zaman şu üç b'nin de dördüncü kuvvetini alacağım. E alalım. üçün dördüncü kuvveti seksen bir. B'nin dördüncü kuvveti b üssü dört. E demek ki bu neymiş? İkisinin çarpımıysa temize çekelim. Çok karmaşık neyim oldu diyorsunuz ama kardeş yani bilgisayara yazıyor ya. Bu insanüstü bir çaba. Kim bilgisayarın ekranına böyle yazı yazmış ki yani? Bu Türkiye'de ilk mi bilmiyorum ama ben yazıyorum şu an. Haberiniz olsun. A kare bölü dört çarpı seksen bir B üssü dördü bulduk. E seksen bir bölü dört A kare B kare. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Yani bu şiveli matematiğin size bir kıya. Bunu bu kadar anlaşılır çözmek bir yetenekti yani çözdüm şu an diye düşünüyorum. Bakalım. Bence çok güzel oldu. Temizliyorum. Hadi Allah'a emanet. Rezil neyim olmaz inşallah. Bir tane soruyu da çözemedik ama. Şu an canlı çözüyorum. Doğaçlama neyim yapıyorum yani. Size güzellik olsun. Maksat gençlerin işi gözüksün. Olduğuna göre demiş. iki x y eksi x eksi iki y. Burada da hep x neyim karıştırmış. Vallahi ama şu x'in y'nin yüzü gülmedi ya. üç üssü x on beş yapıyormuş. yirmi beş üssü y yüz otuz beş yapıyormuş. Yok artık daha neler yani. üçün hiçbir kuvveti on beş neyim yapmaz yani. Biz illa logaritmayla mı çözecek bu soruyu?
Yani yirmi beşin de hiçbir kuvveti yüz otuz beş yapmaz yani. Biz bu soruyu logaritmayla neyin mi çözecek anlamıyorum ki ya. Bu kadar da temel düzey demişsin. A, B neyim yapma ya. X, Y neyim yapma yani kardeşim. Temel düzeyse sor iki artı üç beş yani. Bunu çözek biz de. Vatana millete hayırlı bir iş yapak yani. Ama illa X, Y, X, Y al sana X, Y. Şimdi nasıl çözecek bunu düşünek. üç üssü X on beşmiş. Buna göre abo iki tane X, Y diyor bir de ya. Eşiti neyim kaçmış? Şimdi ben size illa logaritmadan çözmek istiyorum bunu. Şimdi ben her tarafın logaritmasını neyim alsam, oradan çarpsam integral türev neyimle katarım ben bunun işini. Siz anlayamazsınız arkadaşlar. Bu temel düzey bir soru değil. Bunu geçin ya, bu çıkmaz. T Y T'de böyle bir soru çıkmaz. Bunu da bir geçelim yani. Abo bu soru pek bir güzel gibi duruyor. Vallahi sinirlendim ya. Temel düzey demiş, zor sorular sormuş. Gençler ne örsün yani. Şu an burada arkadaşlar parçalama dediğimiz olayı yapabilirsiniz bakın. on beş üssü x artı iki. Ben bunu on beşin üç çarpı beş olduğunu biliyorum yani. O zaman ben burada on beşi üç çarpı beş diye parçalasam, x artı ikiyi içeriye dağıtsam, üç x artı iki çarpı beş üssü x artı iki neyim oldu mu? Oldu. Bölü beş x artı bir eşittir dört yüz beş neyim oldu mu? Oldu. Bakın bunu yapmamızdaki olay şu. İkisinin de tabanı ne oldu? Aynı oldu. Ben üslü sayılarda bölmeyi yapıştırırım burada. Allah'tan çözebildiğimiz bir soru çıktı. X artı ikiden x artı biri çıkartırsam şu x'den şu x gitti. ikiden bir çıkarttım bir. Yani beş kaldı, görüyor musunuz? O zaman üç x. Şuradaki artı ikiyi de ben dokuz olduğunu biliyorum çünkü üçün karesi dokuz diye yazayım. Çarpı yukarıda ne kaldı? bir. beş üssü bir kaldı yani. O da beş değil mi? E dokuz kere beş kırk beş değil mi? Evet. üç x çarpı kırk beş eşittir dört yüz beş. E o zaman ben her tarafı kırk beşe bölsem bunu <laughs> yapabilirim yani. Sıkıntı yok. Bir böleyim var, ne oluyor? Ben bunun dokuz kere olduğuna inanıyorum. Kalbim temizdir. kırk beş, dört elde otuz altı. Aa vallahi buldum. Oley. dokuz kere varmış. E üç x eşittir dokuzun neyim oldu? üçün kiminci kuvveti dokuz idi? İkinci kuvveti. O zaman x'imiz oldu yani. Şöyle, şöyle güzel soru sorduğunuzda bizim çözmedik kardeş ya. Temizleyelim.
Yedinci soruyu da çözüyorum, bitiriyorum. Yoruldum vallahi. Başka zaman gene size yardımcı neyim olmaya çalışırım. Şimdi f mf demiş burada da, bunlar fonksiyon arkadaşlar. Bunları dokuzuncu sınıftan beri görüyorsunuz. Yalanlar uydurmayın. Öğretmenler bize anlatmıyor neyim demeyin. Götürecek x gördüğümüz yere beşi yapıştıracak. E o zaman beş yerine yapıştırırsam iki artı beşten yedi oldu. Çarp yedi yerine yapıştırırsam yedi artı ikiden dokuz oldu. Bölü sekiz yerine yapıştırırsam sekiz artı ikiden on oldu. E tabanlar aynıysa kardeşim üstleri topla diyordum. iki üstü onu da yazdım aşağı. E tabanlar aynıysa bölmede üstleri çıkart diyordum. iki üstü altı yaptı. Abo iki üstü altı. Şimdi altıdan ikiyi çarpacak. Çarpak bana hadi. Biz de biraz sabırlı bir insanız. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere iki otuz iki, otuz iki kere iki altmış dört. Bakın ben de içini doldurdum. Çok neyim yani çok da güzel oldu. Evet gençler, bu soruyu ne ördük? Parçaladık vallahi ya. Şimdi burada ilk yedi sorumuz ne olmuş oldu? Çözülmüş oldu. Ben yorulduğum için şimdi yayınımızı bitireceğim. Sizlere ben ne yapacağım? Daha sonra ikinci soruyu ve beşinci soruyu kendim düşünüp, gayret edip, çözüp, araştırıp, inceleyip, atomu parçalayıp anlatacağım daha sonra. Kendinize iyi bakın. Şiveli Matematik kanalından elveda diyorum.